Viyana kuşatmasında Kara Mustafa Paşa keşif yaptı. Burada başarının sırrı ancak Tuna Nehri üzerindeki şu köprüyü muhafaza edersek olur diye kestirdi. Oraya en muharip olan Tatarlardan bir grup koydu. Onlara tembih etti. Dedi ki bak, eğer bu köprüyü indirirseniz Viyanalılar dışarı çıkar, biz onları kuşatmış, onlar bizi kuşatır ve mağlup oluruz. İnsanlık mahvolur. Ne yazık ki oraya koymuş olduğu birliklerin başkanı Viyanalılardan rüşvet aldı, padişaha sadakatsizlik yaptı. Onun sadakatsizliği yüzünden. Buna mukabil Napolyon Viyana'yı fethettikten sonra Osmanlı'yı da yenmesi lazımdı. Dünyaya hakim olmak için. Mısır'a çıkartma yaptı. İstanbul'a yürürken Padişah Halk Meclisi'ni topladı. Ne yapacağız dedi. Bütün paşalar, vezirler dediler ki ya emir müminin, iki şey lazım. Bir Napolyon'u yenecek kumandan, bir de onun çok zenginliği karşısında rüşvet alıp vaktiyle Viyana'daki gibi bizi satmayacak insan. Birincisini biz biliyoruz ama ikincisi size kalmış. Cezzar Ahmet Paşa Napolyon'u yener fakat rüşvet almamasını siz temin edeceksiniz. Çağırdı Cezzar Ahmet Paşa'yı. Dedi ki bana bak, sana bütün Osmanlı'yı emanet ediyorum. Napolyon'dan rüşvet alıp buraları satmayacaksın. Ben Müslümanım dedi. Padişahıma hiçbir zaman sütü bozukluk yapmam. Nitekim Napolyon kendisine en büyük rüşvetleri teklif etti. Osmanlı'nın başına geçireceğini, kasalar dolusu altınlar, elmaslar vereceğini. Onların hepsine karşı ben bir elime ayı, bir elime güneşi verseniz hakkı tevhidden vazgeçmem diye peygamberin ümmetiyim bir. Müslümanım iki. Dolayısıyla padişahıma hiçbir zaman ihanet edemem. Dünya versem vazgeçmem dedi. Napolyon'u denize döktü ve bütün insanlığı bir diktatörden, bir zulümden kurtardı. Sadakat bu kadar mühim. Birisi sadakatsizlik yüzünden insanlığa en büyük kötülüğü yaptı, öbürü sadakat yüzünden en büyük iyiliği yaptı. Sadakat bu çalışmalarda fevkalade mühimdir. Sadık olacağız. Sadık, sadık, sadık.